Aruz veznini çok iyi şey yapar.
Hakim.
Hakim tabii. Yani Milli Şiir Ahengi diye de bir kitabı var. Kimse bilmez, çok kimse bilmez.
Kitabı bunu alabilir miyiz kitabı?
1941 baskısı İstanbul'da basılmış. Şöyle bir şey.
Sakin.
Tamam. Gürültü yapmasın. Kim bilir kaç senelik ananeden kökleşmiş beşerin kalbi rakikinde bu zalimce gidiş. Arz-ı şükran ola mabud edip oğlu için bir koyun kestiği günden beri İbrahim'in böyle kan dökmeyi tecviz ediyor şer-i mübin. Ermiyor aklım ilahi, bu ne şükraniydi. Bulanır hun ile baştan başa ruhi zemin, sarar afakını dehrin bir rengi hazin. Senin uğrunda arza akan kanlardan, senin uğrunda arşa uçan canlardan ne kazandın sen ilahi, ne kazanman memur? Varsa bir hikmet-i hilkat bize kalmış meçhul, bize ne zaman söyleyeceksin, ne zaman? Bu mudur şan-ı ilahimize haşa yakışan? Bu da